Herkese merhaba, bir de bu vara hoş geldiniz. YouTube'da uzunca bir video izlerken önümüze çıkacak olan onlarca reklamı sadece iki hamlede nasıl geçebiliriz bundan bahsedeceğim. Video içeriği tavsiye yoluyla geldi. Bu anlamda yorum yazmanız, tavsiyelerinizi, sorunlarınızı iletmeniz çok önemli. Ayrıca destek olmak için kanala abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. Yapılacak şey çok basit. Bir video açtıktan sonra sadece ilk reklamı izliyoruz. Ardından altta görüyorsunuz onlarca sarı nokta var. Bunların hepsi birer reklam. Bu reklamları geçmek için ilerleme çubuğunu sonuna kadar çekiyorum. Video bitiyor. Ardından ortadaki tekrar izle butonuna basıyorum. Video başa sardığında sarı noktalar kaybolmuş oluyor. Böylece tüm videoyu reklamsız izleyebileceğim. İçerikle ilgili tavsiye aldığım kanalda bunun iPhone ve iPad için de çalıştığını söylüyordu. Ancak benim denemelerimde başarılı olmadı. Sadece Android'de başarılı oldu bu yöntem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.